Onur, Onur.
Efendim Ceren.
Onur, sana bir slime göstereceğim bak şimdi. Dur.
Göster.
Bak.
Aa, çok güzelmiş.
Yakından bakmak ister misin?
Olur. Aa, ne yaptın?
Evet, slime kafalı. Fırat bak.
<laughs> Ne kadar komik. <laughs> Gerçekten komik.
Ay.
İşte bakın.
Ay arkadaşlar, şu slime kafalı Onur'a bak. <laughs> Yüzü de gözükmüyor size. Yüzünü de göstereyim. Tam bir Onur. Bakın Fırat'a.
Ha, ben ne karizmatiyim arkadaşlar.
Ay bunun üstüne slime'lar yapıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Onur ne oldu? Slime kafa oldu.
Evet arkadaşlar, slime kafa oldu.
Bakın buradan da kulağı var. Gördüğünüz gibi. <laughs> Arkadaşlar bu slime kafalı ne demek oluyor? İntikamımı aldım demek oluyor. Ha, Onur'un bana ne yaptığını görmediniz. Kafamdan aşağı odaya çağırdı. Gardırobun üstünden kafama su döktü arkadaşlar. O yüzden ben de böyle bir şaka yapayım dedim. Nasıl? Güzel olmuş mu? Bence çok güzel oldu. Ama Onur şu an morali çok bozuk arkadaşlar. Çünkü üstü basınç gitti. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.